Herkese merhabalar. Mikro Orijinal Matematik 12 Lİ TYT deneme sınavının çözümlerine devam ediyorum sevgili arkadaşım. Şimdi deneme 2'nin çözümlerini yapacağız. İlk 10 sorunun çözümünü bu videoda yapıyorum. Birinci sorudan başlayalım. Şimdi birinci soruda aşağıda içinde bir miktar su bulunan şişenin görseli verilmiştir. Burada şişeye dikkatli bir şekilde bakarsan şişenin yarısından fazlası dolu arkadaşım. Şimdi buna göre aşağıya bakalım. Şişenin içindeki suyun hacminin şişenin hacmine oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani şişenin içinde ne kadar su var? Hacmine, tüm hacmine oranla. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey, evet ilkokuldan beri öğrendiğimiz bir şey. Yarımdan fazla mı, yarımdan az mı? Onlara dikkat edeceğiz. Şimdi 5 bölü 11. Eğer bu 11'in yarısı olsaydı 5,5 olurdu. 5 olduğu için yarımdan az. Ama bizim şişedeki yarımdan fazla. Onun için A şıkkı değil. 25'in yarısı 12,5 ama burada 11 var. O zaman B şıkkı da değil. 23 bölü 10. 10'da 23. 23'ün yarısı nedir arkadaşım? 11,5. O zaman burada 10 var. Demek ki yarısından az. 35'in yarısı işte 34 olsaydı 17 olurdu. 17,5. O zaman nedir? Bu da değil. Evet, burada 17'nin yarısı normalde 8,5 yapıyor. Burada 9 var. 9 bölü 17. Onun için evet cevabımız buradan C seçeneği, yani yarımdan fazla. Evet, ikinci sorudayız. Şimdi burada semboller var. Toplama, çıkarma, bölme işlemlerinin farklı bir tanesini temsil etmektedir bu semboller. Yani toplama, çıkarma ve bölme işlemlerini buraya koymamız lazım. Ama şuna dikkat edeceğiz. İşlemlerden her birinin sonucunun doğal sayı olması gerekiyor. Arkadaşım şimdi burada her birine teker teker bakabilirsin ama şu üçüncü dikkatini çeksin, tamam mı? Şimdi burada toplama işlemi yaparsan eksi 12 ile eksi 4'ü toplarsan ne olur? Eksi 16 olur değil mi? Olmadı bak, doğal sayı olmadı. Demek ki toplama değil. Peki çıkarma olsaydı eksi 12'den eksi eksi 4, o zaman yine aynı şekilde cevap eksi 8 olacağı için olmazdı. O zaman ben buradan şunu keşfettim. Yani demek ki buradaki üçgen işlemi bölme olması gerekiyor. Peki üçgen işlemi bölme ise bölme gitti. Şimdi birer tanesini temsil etmektir dediği için o zaman farklı farklı temsiller var. Bölme işlemini bulduk. Şimdi toplama çıkarma kaldı. Şimdi birinciye gelir misin? Birincide eksi 6 ile eksi 6'yı toplasaydım ne olurdu sonuç? Eksi 12 olurdu. O zaman doğal sayı olmazdı. Demek ki bu toplama değil, bu çıkarma. Buraya da o zaman toplama kaldı. Evet, baktığımızda hepsi sağlıyor. O zaman şimdi şöyle diyeceğiz. Yıldız dediğimiz işlem çıkarmaydı. Yani eksi 9 eksi eksi 18 oldu burası. Eşittir. Eksi eksi olduğu için artı 18. Yani eksi 9 artı 18'den sonucumuz 9 geldi.
Şimdi kare işlemine toplama demiştik. O zaman ikisini topladığım zaman evet buranın sonucunda eksi 15 buluyoruz değil mi? Eksi 10 ile eksi 5'i toplayınca direkt buraya yazabilirim. Eksi 15. Evet, üçgen işlemimiz neydi? Bölme işlemiydi. Yani şöyle oluyor. Eksi 8 bölü artı 2. Eksi 8'i artı 2'ye bölünce sonuç eksi 4 geldi. O zaman şimdi işlemlerinden hangilerinin sonucu doğal sayı diyordu bana. O zaman işte bizim doğal sayı olarak bulduğumuz ne var burada? 9 var ve başka yok. Bu kadar. Diye bir tanesi eksi 15 geliyor. Bir tanesi de eksi 4 geliyor. Onlar değil. O zaman demek ki 1, 2 değil. Ya pardon 2, 3 değil. Cevabımız buradan yalnız 1 olacak arkadaşım. Evet, üçüncü soru. ABCD birer tam sayı olmak üzere işte bunlarla ilgili bilgiler verilmiş bize. Tek ya da çift olma durumu ile ilgili bilgiler var. 3 tane öncülümüz var. Sayılardan hangisi kesinlikle çift sayı diyor. Şimdi arkadaşım burada bilgilerden yararlanarak onların sonuçlarının çift olup olmadığını araştırma yapacağız. Şimdi burada ihtimalleri değerlendireceğiz. Bakın şöyle bir şey diyelim. A, B, C, D. Şimdi burada birinci öncüle bakıyorum. Bana diyor ki A ile B'nin toplamı tek sayıdır. Şimdi A ile B'nin toplamı tek sayıysa ya A çifttir, B tektir, ya B tektir, A çifttir. İki tane ihtimal vardır. Şimdi bunu konuştuk. Şimdi gelelim B ile C'nin çift sayı olmasına. Arkadaşım şimdi B ile C'nin toplamı çift sayıysa o zaman demek ki bu tekse bunun da tek olması lazım. Bu çiftse bunun da çift olması lazım. Çünkü tekle tekin toplamı çift sayıdır. Çiftle çiftin toplamı çift sayıdır. Yani bunu da konuştuk. Şimdi C ile D'yi toplayınca tek sayı oluyormuş. Şimdi C ile D'yi toplayınca tek sayı oluyorsa birinin tek birinin çift olması gerekiyor. O zaman demek ki C buradan tek ise D çifttir. C çift ise D tektir. Bakın iki tane ihtimal var ama bunları şu şekilde değerlendireceğiz. Ya çift tek tek çift alacağım ya da tek çift çift tek alacağım. Bu şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kesinlikle çift sayıdır diyor. Her ikisinde de acaba A'dan D'yi çıkartırsam çift sayı oluyor mu? Şimdi bakalım A neydi? Çift. Çiftten çift çıktım bak. Şimdi şöyle diyelim. A'ya ne demiştik? Çift. D neydi? Çift. Çiftten çift çıkarsam çift olur. Ya da tekten tek çıkartırsam çift olur mu? Mesela 5'ten 3 çıkarttım 2. Evet çift oluyor. O zaman birincisi oldu. Şimdi bana diyor ki A ile C'yi çarpımı çift olur. Çarpımlarının çift olabilmesi için en az bir tanesinin çift olması gerekiyor. A ve C'ye bakıyorum. Biri çift iken diğeri tek. Bu tek iken bu çift. Evet o zaman doğru. Bu da oluyor. Şimdi B ile D'nin toplamı kesinlikle çift sayı olur mu? B ile D'ye bakalım arkadaşım. B ve D. Şimdi bir tanesi tekti, bir tanesi çiftti. Tekle çiftin toplamı nedir? Tektir, çift değildir. Onun için gitti. Her zaman doğru değil. Evet kesinlikle çift sayı olanlar 1 ve 2. Onun için 3. sorumuzun cevabı buradan C seçeneği geldi arkadaşım.
Evet, dördüncü soru. Bir A sayısı taban ve üssü pozitif tam sayı olmak üzere en fazla n tane üslü ifade biçimde yazılıyorsa A sayısına ensel sayı denilir. Yani ne diyor bana? En fazla n tane üslü ifade biçimde yazabiliyorsak. Mesela 49'u vermiş bize. 49 üzeri 1 49'dur. Ya da 7'nin karesi 49'dur. Başka da yazılamıyor üslü ifadeleri şeklinde. 2 tane yazıldığı için ikisel sayı diyoruz biz buna. Şimdi buna göre yukarıdaki ifadeye göre, yani kendi tanımına göre hangileri üçsel sayıdır diyor bize. Arkadaşım 125'i nasıl yazabilirim diye düşüneceğim. Öncelikle 125'in birinci kuvveti olur. Bir de hani genel olarak bildiğimiz bir şey var değil mi? 5'in küpü 125'tir. Başka 125 çarpanlara ayırsan yani bir şeyin kuvveti olarak başka yazamıyorsun. Onun için bu ikisel sayıdır. Ensel sayı, ikisel sayı iki defa yazılabiliyor. Şimdi 16. 16 üzeri 1. 4'ün karesi. Evet. 2 üzeri 4. Gördün mü? Hani bu da 3 tane ifade bu şekilde yazılıyor. Başka yazılamıyor. O zaman buna da üçsel sayı diyoruz. Şimdi 81. 81 üzeri 1 ile başlayalım. Sonra evet 9'un karesi. Tamam. Başka 3 üzeri 4. Başka var mı? Yok. Yani 81 bir şeyin böyle kuvveti şeklinde yazılamıyor. Birinci kuvvet, ikinci kuvvet, üçüncü kuvvet, dördüncü kuvvet diye düşündüğün zaman bu kadar. O zaman demek ki bu da üçsel bir sayıdır. Bana ne diyor? Hangi sayı, yani aşağıdakilerden, yani ifadelerden hangileri üçsel sayıdır demişti. O zaman demek ki burada 2 ve 3 üssel sayı. Cevabımız buradan E seçeneği geldi. Evet, 5. soru. Aşağıda ağzı açık olan silindir şeklindeki kabın içinde bulunan suyun yüksekliği verilmiştir. Şimdi suyun yüksekliğini kök içerisinde 162 vermiş bize. Açık alanda bulunan kabın her gün içindeki suyun 2 bölü 3'ü buharlaştığına göre şekildeki konumdan 2 gün sonra suyun yüksekliği kaç santimetre olur diyor bize. Şimdi arkadaşım ilk önce kök 162'yi şöyle yazabilirim. 81 çarpı 2 kök 162'dir değil mi? 81 çarpı 2. 81 dışarıya çıktı. 9 kök 2 oldu. Şimdi 9 kök 2'nin 2 bölü 3'ü buharlaştığı için geriye 1 bölü 3 kalır. Yani birinci gün sonunda 9 kök 3, 9 kök 2'nin 1 bölü 3'ü kalmış oluyor. Evet, buradan da 3 kök 2 oluyor. Şimdi ikinci gün sonunda da tekrar içinde 3 kök 2 kalmış. Bak biz kalan miktarı buluyoruz. 2 bölü 3'ü buharlaştığına göre 1 bölü 3'ü kalıyor. O zaman 9 kök 2'nin 1 bölü 3'ü 3 kök 2 idi. Tekrardan şimdi 3 kök 2'nin 1 bölü 3'ünü bulacağız. Evet, kalan miktarı buluyoruz. Sadeleştirdiğim zaman buradan da ne kaldı? Kök 2 kaldı. Yani bunu istiyor bizden. O zaman sorumuzun cevabı buradan A seçeneği geldi. Evet, 6. soru. Aşağıda bir gökdelenin giriş katında bulunan soldan sağa doğru ardışık doğal sayılarla numaralandırılmış posta kutuları gösterilmiştir. Şimdi 1, 2, 3, 4 şeklinde gidiyor. Dikkat et. Ama burada şuna dikkat etmen lazım bence. İlk göreceğin şey bu olması lazım. 1 iken burası ne oldu? M artı 1. 2 iken M artı 2. 3 iken M artı 3. Yani böyle M fazlası kadar gidiyor.
Şimdi o zaman şöyle bir şey desem. Mesela AB'ye M ekleseydim burayı verecekti. O zaman AB'ye M eksi 1 eklersem BA'yı verecek. Tekrar ediyorum. AB'ye M eksi 1 eklediğimde BA'yı verecek. Değil mi? Çünkü M ekleseydim yanındakini verecekti. Demek ki 1 eksiği BA oluyor. O zaman ya da BA'dan AB'yi çıkarttığımda M eksi 1 oluyor. Onu da diyebiliriz. Şimdi bana B eksi A'nın 1 olduğunu vermiş. Arkadaşım burada iki basamaklı sayılar dediği için çözümleme yapacağız. Çözümleme yaparken de şunu karşıya atalım. Yani şöyle oldu. BA'dan AB'yi çıkarttığımda M eksi 1 eşit oldu. Hadi çözümleme yapalım. 10B artı A'dan çıkartıyoruz. Neyi? 10A artı B'yi. Onlar basamağında olduğu için A eşittir M eksi 1 oldu. Şimdi 10 tane B'den 1 tane B çıkartıyorum. O zaman 9B kaldı. Aynı şekilde eksi 10A ile A'yı topladığımda eksi 9A kaldı. Eşittir M eksi 1 oldu. Ben bunu 9 parantezine alsam B eksi A eşittir M eksi 1 oluyor. B eksi A neydi arkadaşım? B eksi A 1'di. O zaman M eksi 1 buradan ne oldu? 9 oldu. Eksi 1'i karşıya attım. M sayımız buradan 10 geldi. Yani cevap buradan B seçeneği oldu. Evet, 7. soru. Aşağıda bulunduğu noktadan en fazla 63 kilometre uzaklıktaki cihazlara sinyal gönderebilen ve baz istasyonunda 5x artı 3 kilometre uzunluktaki Umut ile 9x artı 18 kilometre uzunluktaki Gözde'nin konumları verilmiştir. Yani Umut ile baz istasyonu arasındaki mesafe 5x artı 3, Gözde ile baz istasyonu arasındaki uzaklık ise 9x artı 18. Şimdi Umut telefonunda baz istasyonuna gelen sinyal varken, evet Umut'un telefonunda varmış. Demek ki Umut'un bulunduğu konum 5x artı 3 63'ten küçük ya da eşit. Çünkü 63'e eşit olabilir. O 63 olduğunda da en fazla 63 dediği için sinyal var. Peki Gözde'nin telefonunda sinyal yoktur diyor. Demek ki bu Gözde'nin 9x artı 18'lik uzaklığı 63'ten büyük. 63'ten büyük olduğu için sinyal gelmiyor. Şimdi bunları bir çözmek istiyorum öncelikle. Bunu karşıya attım. Karşıya attığım zaman 5x küçük eşittir 60 oldu. X küçük eşittir buradan 12 oldu. Bu beklesin. Şimdi diğerine bakalım. 18'i karşıya attım. 9x büyüktür 45 oldu. O zaman her tarafı 9'a böldüğümde x büyüktür 5 oldu. O zaman ben buradan bir çözüm kümesi oluşturursam, yani x buradan arkadaşım hangi aralıkta? 5 ile 12 arasında değerler alıyor. Şimdi şuradan devam ediyorum. X tam sayısının alabileceği değerlere göre, işte bu değerlere göre Umut'un baz istasyonuna en yakın olduğu noktada konumdayken, bir dakika. Şimdi burada önemli bir şey var. Umut baz istasyonuna en yakın noktada konumlanmış. En yakın noktada konumlandıysa o zaman bizim x'e küçük değerler vermemiz lazım ki baz istasyonundan çok uzaklaşmasın. Çünkü 5x artı 3, yani 5 katının da bir 3 fazlasını alacağımız için x'e küçük değer verelim. Peki x'e hangi değeri veririm buradan en yakın olması için? 6 değerini verebilirim.
Peki 6 değerini verdiğim zaman 5x artı 3 ne olur? X yerine götürüp 6 yazıyorum. 6 yazdığımda buradan 33 elde ederim. O zaman şöyle düşünelim. Umut baz istasyonuna 33 kilometre mesafe yakınlıkta duruyor. Şimdi soruya devam ediyorum. Umut baz istasyonundan doğrusal ve tam sayı olarak en az kaç kilometre uzaklaşırsa, tamam mı, telefondaki sinyal kaybolur. Şimdi normalde Umut'un mesafesi 63 olsaydı hala sinyal vardı. Ama 64 olduğu zaman sinyal kesiliyor. O zaman Umut'un şu anki baz istasyonuna uzaklığı 33 olduğu için 64'ten 33'ü çıkartacağım. O zaman 31 metre gittiği anda sinyal kaybolmuş olur. 30 metre gitse 63 yapıyor. 31. metreden sonra artık 63'ü geçeceği için o zaman ne diyeceğim? Sinyal kaybolmuş. 31 de dahil olmak üzere. Yani cevap buradan C seçeneği geliyor. Evet, 8. soru. Dünya Sağlık Örgütü yeni yayınladığı yaş dilimi skalası aşağıdaki görselde verilmiştir. Şimdi diyor ki 0 ile 17 arasında ergen, 18 ile 64 arası genç, 65 ile 79 arası orta yaş, 80 ile 99 arası yaşlı şeklinde göstermiş. X bir kişinin yaşı olmak üzere verilere göre genç yaş aralığını veren eşitsizlik nedir? Yani genç yaş aralığı neydi arkadaşım? Şuradan bakalım. Genç yaş 18 ile 64'tü. Peki bunu bize mutlak değerli vermiş. Hani şıkların hepsinin teker teker mutlak değerini açacak mıyım? Yoksa pratik bir yöntem var mı? Evet, şöyle bir yöntem var. Aklında kalırsa ben sana söyleyeyim. Burada 18 ile 64'ün ortalamasını alabilirsin. Yani 64 ile 18'i topla 2'ye böl. İşte topladım 2, 82 geldi. 2'ye böldüm 41. Şimdi o zaman bu şöyle bir şey. X eksi 41 diyebilirsin buraya. Mutlak değer. Yani ortancası, ortalaması gibi düşün, tamam mı? Peki daha sonrasını nasıl yapacağım? Şimdi burada 64 vardı. 64 en büyüktü değil mi? Ya da 18, 41, 18 diye düşünebilirsin. 64'ten 41'in uzaklığına bak, tamam mı? 64'ten 41'i çıkar. 64'ten 41'i çıkartıyorum. Çıkardım, ne oldu? 23. Ya da burada 18 var diye bu sefer de 41'den 18'i çıkart. Çıkart bakalım kaç oldu? 23. O zaman diyeceğim ki küçük eşittir 23. Hani aklında kalırsa. Peki aklında kalmadı. Ne yapacağız? Şıkları açacağız arkadaşım. Şimdi biz şöyle bir hatırlatma yapalım. Mutlak değer nasıldı? Mutlak değer x eğer k gibi bir sayıdan küçükse x kesinlikle eksi k ile artı k arasında değerler alıyordu. O zaman biz bunu açtığımızda eksi 23 ile B seçeneğini açtığımı düşün. X eksi 41 ne diyeceğim? Artı 23 arasında değerler alıyor. Her tarafla ben o zaman 41 topladığım zaman işte burası 18 geliyor. 41 topladığım zaman burası da kaç geliyor? 64 geliyor.
O zaman işte o bize verilen genç yaş aralığına girmiş oluyor. Cevap B seçeneği. Ya bütün şıkları deneyip o aralığı bulmaya çalışacağız. Ya şöyle bir bakacağız, düşüneceğiz. Hani bu eksi k ile artı k arasında oluyordu ya, hani işlem yapmadan tahmin yürüteceğiz. Ya da böyle bir yöntem var. 64 ile 18'i topla 2'ye böl, ortası 41. X eksi 41'in mutlak değeri de daha sonra ister 64'ten 41'i çıkar, ister 41'den 18'i, yani sınır noktalarında işlem yap. 23'ü de yaz oraya, oradan cevabı işaretle. Tamam. Benden söylemesi. Peki bakalım. Evet, 9. soru. Ahmet Bey'in kredi kartı ile eşit taksitlerle ödeyeceği rakamları farklı ve 4 basamaklı 5A3B TL'ye aldığı kanepenin ödemesine ait kredi kartı ekstrasının görseli aşağıda verilmiştir. Şimdi burada dikkat et, olur mu? 4 basamaklı, rakamları farklı, başka da bir şey yok. Tamam. Şimdi burada taksit sayısı, ödenen taksit sayısı 7, toplam taksit sayısı 15. Taksit tutarı da X, Y, Z olarak verilmiş bana. Şimdi ABC 3 basamaklı bir sayı olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor bana. Şimdi arkadaşım öncelikle burada şuna dikkat eder misin? Bak 5A 3B şeklinde. Şimdi arkadaşım bu madem biz 15 taksite böldürdük. Yani buradaki 5A 3B'nin kesinlikle ve kesinlikle 15'in katı olması gerekiyor. Madem 15 taksite böldürdük. Şimdi eğer bu 15'in katıysa o zaman burada bu aynı zamanda 3'ün katıdır. Aynı zamanda 5'in katıdır. Tamam mı? Şimdi eğer bu 5'in katıysa o zaman B ya 0 olur ya da B'nin alacağı değer ya 0'dır ya da 5'tir. İki tane ihtimal var. Şimdi B 5 olamaz. Niye olamaz? Çünkü rakamları farklı diyordu. O zaman B kesinlikle 0'dır arkadaşım. Şimdi B gördüğüm yere 0 yazıyorum. O zaman 5A 3 B yerine ne yazıyorduk? 0 yazıyorduk. Şunu sildim. Evet, buraya 0 yazdım. Şimdi 5 ile işimiz bitti mi? Evet, bitti. Şimdi ne ile işimiz var? 3 ile bölünebilme. Yani bu sayı 3'ün katı. 3'ün katıysa bir sayı rakamları toplamı 3'ün katı olması lazım. Rakamlarını topluyorum. 8 artı A eşittir 3'ün katı olacak. O zaman A buradan ne olur? 1 olur, 4 olur, 7 olur. 1, 4, 7. Çünkü 1 verdiğim zaman 9, 4 verdiğim zaman 12, 7 verdiğim zaman 15. Bir tane değer bulduysan 3 arttıra arttıra gidebilirsin. Şimdi bana ne diyordu? Rakamları farklı diyordu değil mi? Evet. Bizim sayımız neydi normalde? 5A 3B şeklindeydi. Hatta biz onu 5A 3 0 bulduk.
Peki o zaman A 1, 4, 7 değerlerini alabiliyor mu? Alabiliyor. Rakamları farklı mı? Farklı. Herhangi bir sorun yok. A, B, C 3 basamaklı sayıyı veriyor mu? Hani böyle bir durumda yani A, B, A kesinlikle burada sana şunu söylüyor aslında. 0 olmasın diyor. 3 basamaklı olsun. O zaman ben A'ya demek ki 1, 4, 7 değerlerini verebilirim. Değerlerin toplamı kaçtır? Toplarsam da buradan 12 geliyor. Sorumuzun cevabı B seçeneği geldi. Evet, 10. soru. N bir doğal sayı ve A 2 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere n tane 8 faktöriyelin toplamı A faktöriyel olmuş. Buna göre A artı n toplamı en az kaçtır diyor bize. Arkadaşım bu eğer n tane 8 faktöriyelin çarpımıysa ben şöyle yazacağım. N çarpı 8 faktöriyel eşittir A faktöriyel oldu buradan. Şimdi arkadaşım burada şuna dikkat edelim. 8 faktöriyel olduğu için karşıda da A faktöriyel var. Ben burada n'e değerler yazacağım için 8'den büyük n yerine ne yazabilirim? 9 yazabilirim mesela. 9 çarpı 8 faktöriyel 9 faktöriyeldir. Ama A 2 basamaklı bir doğal sayıydı. 2 basamaklı bir doğal sayı olduğu için 9 yetmem yetersiz. Çünkü 9 yazmam yetersiz. 9 çarpı 8 faktöriyel 9 faktöriyel oluyor. A 2 basamaklı olmuyor. O zaman ben n gördüğüm yere 10 çarpı 9 yazarsam, şimdi o zaman şöyle oluyor, bak dikkat et. 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel. Bu ne demek? Bu da 10 faktöriyel demek. A o zaman 10 oluyor mu? Evet oluyor. Peki n ne oluyor o zaman? 9 çarpı 10 oluyor mu? Evet oluyor. O zaman ben n gördüğüm yere 9 çarpı 10 yani 90 yazarsam A da buradan 10 geliyor. Bana diyor ki A artı N toplamı en az kaç olur? Evet arkadaşım bu bulduğumuz bizim zaten en azdı. Tabii ki daha yukarılarda değer verebilirim. Mesela N yerine 11 çarpı 10 çarpı 9 desem o zaman karşı taraf 11 faktöriyel olur. Yani gittikçe ne yapıyor? Büyüyor. O zaman demek ki 10'da 90 olur. Topladığım zaman da A artı N'i istiyor benden. Toplayınca 100 geldi. Cevap buradan C seçeneği geldi arkadaşım.